Merhaba Mehmet. Öncelikle nasılsın? Sorulara geçmeden önce kendini bize tanıtabilir misin?
Tabii ki de. Ben Mehmet Yaşlı, şu anda on yedi yaşındayım. Şu an İzmir'de yaşamaktayım ve iki bin yirmi bir Y K S sınavına girdim.
iki bin yirmi bir Y K S'de Türkiye kırk sekizincisi, İzmir-Buca birincisi oldun. Yaklaşık üç milyon öğrencinin girdiği sınavda bu başarıyı elde etmek kolay olmamıştır. Bu başarıdan sonraki duygularını bizimle paylaşabilir misin?
Öncelikle gerçekten çok inanılmaz bir duyguydu. Sınav sonucunu o bir ay boyunca çok heyecanla bekledik. Ve o sınav sabahı, sınav sonucunun açıklandığı sabah ailemle beraber bilgisayar başında oturduğumuz zaman o heyecan inanılmazdı ve sonucun da beklediğimiz gibi çıkması gerçekten muazzam bir histi.
Sınava hazırlık sürecinde kendine nasıl bir çalışma yöntemi belirledin?
İlk olarak konularda eksiğim olduğunu fark ettim yeni çalışmaya başladığım zamanlarda. Ee, ilerleyen zaman, bu süreç içerisinde ilk olarak konu anlatımlarına yönelerek eksikliklerimi tamamlamaya çalıştım. İlerleyen zamanda eksikliklerimi tamamladıkça denemelere ağırlık verdim ve haftada birkaç tane deneme çözmeye başladım. Ve tamamen çalışma tempomu bu denemeler üzerinde eksikliklerimi kapatmaya yönelik kurdum.
Hiç yapamayacağını düşündüğün zamanlar oldu mu? Sınav stresini nasıl kontrol altında tuttun?
Her zaman ben sınavı tam olarak her şeyin bittiği bir durum değil ya da her şeyin sonuçlanacağı bir böyle, e, nihai bir olay olarak değil de aslında sadece bir geçiş olarak düşündüm. Ve bu geçişi en iyi şekilde, pürüzsüz bir şekilde yapabilmek için de çalıştım. Aslında şunu söyleyebilirim. Bu tür umutsuzluğa düştüğüm zamanlarda benim bu görüşüm ve çalışmaya devam etmem içimi rahatlattı diyebilirim.
Biraz da bu süreçte senin üzerinde emeği geçen faktörlerden bahsedelim. Bu süreçte okul, aile, kurs ve hocalarından biraz bahseder misin?
Öncelikle ailem her daim beni destekledi. Sürekli ihtiyacım olan kaynakları almamda bana yardımcı oldular. Kardeşim her ne kadar küçük olsa da oyunlarına ben ders çalışırken ara verdi ve ders çalışmamda, ders çalışırken bana ders çalışmama saygı duydu. Bunun yanında öğretmenlerimiz, kurslarımız gerçekten çok destekleyiciydiler. Öğretmenlerimiz harika bir şekilde ders anlattılar ve her ne sıkıntım olursa olsun her daim beni desteklediler.
Ders çalışırken seni en çok zorlayan etken ne oldu?
Her ders çalışmaya başladığım zaman Yani yanımda başka bir yapabileceğim aktiviteler olduğunu biliyordum. Oynayabileceğim bir bilgisayarım, dinleyebilecek müziklerim ya da en basitinden sadece vaktimi boş boş geçirip yatabileceğim bir yatağım vardı. Ama her zaman şunu düşündüm. Bu sınav benim hayatımın önemli bir parçası ve ben buna hazırlanmam gerekiyordu. Ondan dolayı bunları olabildiğince aklımdan çıkarmaya çalıştım. Kısacası şuna diyebilirim. Muhtemelen dikkat dağınıklığı en zor, en çok zorlayan etken oldu.
Sınava hazırlık döneminde uyku düzenin nasıldı ve hangi saatlerde ders çalışıyordun?
Öncelikle akşam sabit bir saatte on bir on iki gibi yatmaya özen gösteriyordum. Sabah da erken kalkıp altı buçuk yedi gibi ders, erkenden ders çalışmaya başlıyordum. Bu sayede ders çalışabileceğim alanı uzun tutup aynı şekilde kendimi yormayacak bir şekilde aralarımı da belli bir sürede uzatabiliyordum. Bu da beni gün içerisinde rahatlatıyordu.
Kursun uyguladığı danışmanlık sistemi sana neyi ya da neleri kazandırdı? Kurs faktörünün bu süreçteki rolü neydi?
Öncelikle danışmanlık sistemi her daim bir sıkıntım olduğunda beni destekleyecek şekilde tasarlanmıştı. Ne zaman bir sıkıntım olsa danışman öğretmenime gidip bunu iletebiliyor rahatlıkla ve ondan geri dönüt alabiliyordum. Bu sayede rahat çalışabiliyor ve rahatça eksikliklerimi tamamlayabiliyordum. Kurs da keza aynı şekilde tamamen eksikliklerimi kapatmaya yönelikti. Tamamen eksikliklerime yoğunlaşarak bu sayede kendimi geliştirmeye yönelik bir çaba sergileyebiliyordum. Bu da, bunda da tabii denemelerin rolü çok büyük bir şeye sahipti.
Deneme demişken, ilk çözdüğün denemeyi hatırlıyor musun? Ve deneme sonucun beklentini karşılamış mıydı?
İlk olarak ilk çözdüğüm deneme yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık yetmiş net civarıydı. Ve her ne kadar kötü bir net olmasa bile tam olarak beklentilerimi ka- karşılayacak nitelikte değildi. Kendime şunu dediğimi hatırlıyorum. Tamam, ben bu denemeyi çözdüm ama bu deneme beklediğim gibi değil. Benim çok daha iyi bir net almam gerekiyor. Çok daha iyi bir sonuç almam gerekiyor. Bunun için kendime demiştim, ben bu yıl çok çalışmalıyım ve beklediğim şeyi kazanmalıyım.
Geleneksel eğitim sistemi yerine kişiye özel eğitim sisteminin sınav başarına etkisini nasıl görüyorsun? Doğru Statü Kurs Merkezi bu sistemi sana nasıl uyguladı?
Geleneksel eğitim sisteminde hedef sınıftır ve sınıfın eksiklikleri giderilmeye çalışır. Ve bu da bireysel olarak öğrencilerde belli bir oranda sıkıntıya yol açar. Ancak kişiye özel, bireye özel eğitim modelinde böyle bir sıkıntı yoktur. Doğrudan birebir koçluk ve danışmanlıklar sayesinde öğrencinin eksiklikleri giderilmeye çalışılır ve buna odaklanılır. Bu sayede öğrencinin çok daha büyük bir başarıya ulaşması sağlanır. Doğru Statü danışmanlık programları sayesinde her daim yanımızdaydı. Mesela rahatsızlandığımda ya da bir denemem sonu, bir denemem kötü geçtiği zaman kendimi kötü hissettiğim zaman ya da en basitinden bir eksikliklerimi hocam fark hocalarım fark ettiği zaman her daim yanımdaydı. Her daim eksikliklerimi gidermeye yönelik, her daim çalışmalarımı desteklemeye yönelik bir sistem kurmuştu ve bu gerçekten beni mutlu etti.
Birebir koçluk ya da danışmanlık sisteminin seni bir adım ileriye götürdüğünü söyledin. Bu sistemin uygulanmasını tavsiye eder misin?
Tabii ki de tavsiye ederim. Bu sistem sayesinde eksikliklerimi daha iyi anlayabiliyor ve buna yönelik bir çaba sergileyebiliyordum. Özellikle rehber hocamla beraber hazırladığımız Benim Yol Haritam projesiyle beraber çok daha rahat bir şekilde çalışabiliyor ve çok daha efektif bir sonuç alabiliyordum.
İlk kez duyduğum bir şey söyledin. Benim Yol Haritam projesi ile hazırlandığından bahsettin. Bu bir tür rehberlik çalışması. Sanırım Türkiye'de bir ilk. Bu sana nerede ve ne şekilde uygulandı?
Benim Yol Haritam çalışması sayesinde haftalık olarak hangi konulara nasıl ve ne şekilde ve nasıl, ne kadar soru çözerek çalışabileceğimi her hafta rehberlik hocam ile tartışarak hazırlardık. Bu sayede tamamen denemeler sonucunda öğrendiğimiz eksikliklerimi tamamlamak üzerine bir yol izlerken sürekli çalışarak konuları ve eksikliklerimi kapatmaya yönelik efektif bir çalışma sergilerdik.
Şimdi, evet benim hayallerim gerçekleşti diyebiliyor musun?
Evet diyebiliyorum.
Sınava girecek olan diğer öğrencilere önerilerin ve söylemek istediklerin nelerdir?
Yıl boyunca kendilerine uyan bir sistem oluşturmaları, bir düzen oluşturmaları ve yıl boyunca çalışmaları. Bunun yanında tabii ki de bunlara da yardımcı olacak güçlü bir destek almaları, güçlü bir ekip tarafından.
Her şey gönlünce olsun Mehmet. Son olarak Doğru Statü ailesine ne söylemek istersin?
Bu yıl boyunca benim, benim üzerimde verdikleri emekler için teşekkür etmek isterim.